Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine iğneden tığa, tığa çevirme güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelim bu arkadaşlar. Badem modeli. Ve kullanacağım ipler bu renkler. Sarı, yavru ağzı, lila, yeşil bu tonlarda kullanacağım. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımına geçiyorum. Modelimin arasına iki zincir çekerek toplamda dokuz yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine ipimi iki kez aldım ve arada biraz boşluk bırakarak model bezime battım, çıktım. Tekrar bir, iki, iki, iki bu şekilde bir trabzan yaptım. Tekrar on zincir çekiyorum ve yaptığım trabzanın içine bir sık iğne yaparak ilk yuvamı oluşturdum. Tekrar on zincir daha çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp bir sık iğne yapıyorum. İkinci yuvamı oluşturdum. Tekrar on zincir. Aynı yuvaya batıyorum. Ve üçüncü yuvamı oluşturdum. Dibine aynı şekilde on zincir çekerek üç yuva daha oluşturuyorum. Toplamda altı yuva olacak arkadaşlar. Beşinci yuvamı yaptım ve son yuvama geçiş yapıyorum. on zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. on zincir çekerek altı yuva oluşturdum. Tekrar iki zincir çekiyorum ve model bezime devam ediyorum. Tekrar iki zincir, bir sık iğne yaptım. İkinci zürafamı oluşturdum. iki zincir ve üçüncü zürafamı yaptım. iki zincir, dördüncü zürafamı yaptım. iki zincir, beşinci yuvamı yaptım. altı, yedi, sekiz, dokuz, iki zincir çekerek toplamda dokuz yuva yaptım arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine ipimi iki kez aldım ve biraz boşluk bırakarak model bezime battım, çıktım. Tekrar bir, iki, iki, iki. Toplamda dört kez bu şekilde çıktım. Trabzanımı yaptım. on zincir çekiyorum. Ve trabzanımın içine bir sık iğne yaparak ilk zincir yuvamı oluşturdum. Tekrar on zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne yaptım. İkinci yuvam oluştu. Tekrar on zincir. Üçüncü yuvamı yaptım. Tekrar on zincir çekiyorum. Ve yuvama bir sık iğne yaptım. Dördüncü zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar on zincir. Beşinci yuvamı yaptım. Ve son yuvama geçiş yapıyorum. on zincir çektim. Aynı yuvaya bir sık iğne yaparak altıncı zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Ve dibine batarak bir sık iğne yapıyorum. İlk yuvamı oluşturdum. İki zincir çekiyorum. Diğer yuvamı oluşturuyorum. İki zincir, tekrar üçüncü yuvamı oluşturdum. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde olacak arkadaşlar. Üst kısmındaki bademin yapımına geçiyorum. Bir zincir çektim, yavru ağzı ipimi aldım. Modelimin tersini çevirdim. Ve üçüncü zincirli yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar on zincir çektim. Diğer zincirli yuvamın üzerine bir sık iğne yaptım. Tekrar on zincir çekiyorum.
Ve ön kısmını çevirdim. Yaptığım zincirli yuvanın kenarından sık iğneye batarak bir sık iğne yaptım. Tekrar dört zincir çektim ve zincirli yuvamın içine bir sık iğne yaptım. İlk zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar bir sık iğne yaptım. İkinci yuvamı oluşturdum. dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne. Üçüncü yuvamı oluşturdum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne yaptım. Toplamda dört zincir çekerek dört yuva oluşturdum arkadaşlar. on zincir çektim ve yaptığım yuvaların dördüncüsüne bir sık iğne yaparak tamamladım. Geri döndüm. Tekrar on zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Kenar kısmındaki sık iğneye batarak bir sık iğne yaptım. dört zincir çektim. Alt kısmındaki diğer yuvaya bir sık iğne yaptım ve üzerindeki ilk yuvamı oluşturdum. dört zincir çekiyorum. Dibindeki diğer yuvaya batarak bir sık iğne yaptım. İkinci yuvam oluştu. Tekrar dört zincir çekiyorum ve üçüncü yuvamı oluşturdum. Tekrar sekiz zincir çektim. Tersini çevirdim ve üçüncü yuvamın tepesine bir sık iğne yapıyorum. on zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Tekrar kenar kısmındaki sık iğneye batarak bir sık iğne yaptım. Kenardaki zincirli yuvamı oluşturdum. dört zincir çekiyorum ve alt kısmındaki dibindeki zincirli yuvama battım. Üzerindeki yuvamı oluşturdum. Tekrar dört zincir çekiyorum ve diğer yuvama geçtim. Üzerinde iki yuva oluşturdum. Tekrar beş zincir çektim ve yaptığım zincirli yuvanın ikincisine tepesine bir sık iğne yapıyorum ve on zincir çekiyorum.
on zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Kenar kısmındaki sık iğneye tekrar batarak yuvamı tamamlıyorum. dört zincir çekiyorum. Ve alt kısmında bir yuvam kaldı. Ona batarak bir sık iğne yaptım. Tepedeki yuvamı oluşturdum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Ve tersini çevirdim. Yaptığım yuvaya geri dönüyorum. Tepesine sık iğnemi yaptım. on zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim ve yuvamın içine bir sık iğne yaptım. Tepedeki ilk yuvamı oluşturdum. Tekrar on zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak ikinci zincirli yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Tekrar alt kısmına iniyorum. Şu alt kısmındaki görünen deliğe batarak bir sık iğne yapacağım arkadaşlar. Sık iğnemi yaptım. Tekrar on zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Kenar kısmındaki ilk zincirli yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim ve diğer alt kısmına geçiyorum. Boşluğa bir sık iğne daha yaptım. Ve on zincir çekerek aynı yuvaya tekrar batacağım. Kenardaki ikinci zincirli yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim ve üçüncü alt kısmındaki boşluğa sık iğnemi yapıyorum. Tekrar on zincir. Aynı yere batarak bir sık iğne yapıyorum. Üçüncü yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Ve en alta yuvamın içine batarak bir sık iğne yaptım. Tekrar on zincir çekiyorum. Sonuncu yuvamı da bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Her iki kısmında da on zincir çekerek dörder yuva oluşturdum. Ve tepesinde on zincir çekerek iki yuva oluşturdum. Zincirli yuva. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
Bademim bitti arkadaşlar. Ben kamera arkasında diğer bademimi de tamamlayıp geliyorum. Ben kamera arkasında diğer bademimi de tamamladım arkadaşlar. Modelim bitti, bu şekilde oldu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.